Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Özel Detay Gelişim Kurs Merkezi'nden Türkçe dersinde gerçek anlam, mecaz anlam, yan ve terim anlamları inceleyeceğiz. Hep beraber başlayalım. Gerçek anlamla başlayalım. Gerçek anlam bir sözcüğün akla gelen ilk anlamına, diğer bir deyişle sözlükteki anlamına ne diyoruz? Gerçek ya da temel anlam diyoruz. Mecaz anlam ise bir sözcüğün gerçek anlamından tamamıyla uzaklaşarak kazandığı yeni anlama ne diyoruz? Mecaz anlam diyoruz. Yani gerçek anlam aklıma gelen ilk anlam, mecaz anlam ise aklıma gelen ilk anlamdan tamamıyla uzaklaşan başka bir anlama deniliyormuş. Hep beraber örneklerle inceleyelim. Sıcak kelimesini gerçek ve mecaz anlamda kullanalım. Gerçek anlamda ekmek çok sıcaktı. Evet, buradaki sıcak kelimesi aklıma gelen ilk anlam mı? Evet, ilk anlam. Bu yüzden nedir? Gerçek anlamda kullanılmıştır. Mecaz anlam ise arkadaşımın sıcak davranışları beni mutlu etti. Sıcak davranış aklıma gelen ilk anlam mıdır? Tabii ki de hayır. Aklıma gelen ilk anlam değildir. Bu yüzden gerçek anlamın tamamıyla dışında farklı bir anlamdır. Bundan dolayı da nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Göz kelimesine bakalım. Göz kelimesi gerçek ve mecaz anlamındaki kullanımlarına. Gerçek anlamda göz doktoruna gittim. Evet, nedir? 5 duyu organından bir tanesi olan görme duyu organıyla alakalı bir cümle kurmuşum. Bu da nedir? Gerçek anlam olduğunu ifade etmektedir. Mecaz anlama bakalım. Mecaz anlam davranışların yüzünden herkesin gözünden düştün. Burada nedir? Gözden düşmek aklıma gelen ilk anlam mıdır? Tabii ki de hayır. Aklıma gelen ilk anlam değildir. Bundan dolayı nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Şimdi hep beraber aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Arkamdan film çevirmene çok üzüldüm. Arkamdan film çevrilebilir mi? Aklıma gelen ilk anlam mıdır? Tabii ki de hayır. Aklıma gelen ilk anlam değildir. Bu yüzden nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Diğer örneğimize bakalım. Bakıyorum da beni görünce havalara uçsun. Biz birini gördüğümüz zaman gerçekten havalara uçar mıyız? Yani aklımıza ilk bu anlam gelir mi? Tabii ki de hayır. Bu yüzden nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Davranışlarıyla karşısındakini ezdi. Yani bir insanın davranışlarımızdan dolayı gerçekten ezer miyiz? Aklımıza ezmek kelimesine ilk bu anlam mı gelir? Tabii ki de hayır. Bu yüzden nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Bu sınavı kazanmazsan yandın. Burada bir sınavı kazanmadığımız zaman gerçekten yanar mıyız? Yani yanma kelimesini gerçekten aklımıza ilk bu anlamıyla mı gelir? Tabii ki de hayır. Bu yüzden nedir? Mecazdır. Öğretmen öyküyü ağır ağır okudu. Ağır ağır okumak aklıma gelen ilk anlam mıdır? Tabii ki de hayır. Bu yüzden nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. Yan anlama bakalım. Yan anlam nedir?
Kelimelerin gerçek birinci anlamlarından tamamen kopmadan aldıkları farklı ve yeni anlamlara ne diyoruz? Yan anlam diyoruz. Küçük bir notumuz varmış. Bakalım neymiş? Yan anlamda kelimeler birinci gerçek anlamından tamamıyla kopmaz veya uzaklaşmaz. Sadece kısmen kopar veya kısmen uzaklaşır. Hep beraber örneklerine bakalım. Birinci örnekle başlıyoruz. Bugün masanın ayağı kırılmış. Normalde masanın ayağı dediğimiz zaman ayak kelimesi nedir? Bize ait bir organdır değil mi? Bunu ne yapmış? Masanın ayağı, yani ayak normalde bizi ne yapar? Ayakta tutar değil mi? Masanın ayağı da masayı ayakta tutar. O zaman ne yapmış? Gerçek anlamı aklıma gelen ilk anlamından tamamen kopmamış. Sadece farklı bir boyut kazandırmış. İkincisine bakalım. Uçağın kanadını gördün mü? Kanat nedir? Kuşların uçmasına yarayan bir organlarıdır değil mi? Burada ne yapmış? Uçağın uçmasını yarayan başka bir anlam kazandırarak ne yapmış? Çok fazla ilk anlamından kopmadan bak uçağın uçmasına yarıyor, kuşun uçmasına yarıyor. O zaman nedir burada? Kanat kelimesi ilk anlamından çok fazla uzaklaşmıyor. Sadece ne yapıyor? Kısmen uzaklaşıyor. Limana yaklaşan geminin burnu göründü. Nedir burun göründü? Burun bizim bir organımızdır. Ne yapmış burada? Gemiye lanse ederek geminin burnu anlamında kullanmış. Yani yan anlamda kullanmış. Dördüncü örneğimize bakıyoruz. Kapının kolu artık çalışmıyor. Kapının kolu, kol nedir? Normalde bizim bir organımızdır. Burada ne yapmış? Yan anlamda kullanarak kapının kolu anlamında kullanmış. Beşinci örneğimize bakıyoruz. Karıncanın duvara kocaman gölgesi düşmüştü. Ne yapmış? Burada da yine düşmek kelimesini yan anlamda kullanmıştı. Normalde ne yapıyoruz? Biz düşüyoruz. Ama burada ne yapmış? Karıncanın gölgesinin düştüğünü söylüyor. Yani yan anlamda kullanıyor. Devam ediyoruz. Terim anlam. Terim anlam sözcüğün bilim, sanat, spor gibi alanlarda kazandığı özel anlamlardır. Bakalım bunlar nelermiş? Örneklerle daha iyi kavrayacaksınız. Matematik kelimesini ya da matematik dersinin kare, üçgen, doğal sayılar, köklü sayılar, kesirler bunlar nedir? Matematiğin terimleridir. Yani alt alanlarıdır. Resim kelimesine bakalım. Resim kelimesinin terimleri nelermiş? Palet, portre, tuval, fırça bunlar nedir? Resim kelimesinin terimleridir. Futbola bakalım. Futbolun faul, gol, taç, penaltı nedir? Bunlar da futbolun alt terimleridir. Müziğin alt terimleri nedir? Nota, sol anahtarı, beste bunlar da müziğin alt dallarıdır ya da terim anlamlarıdır. Tiyatroya bakıyoruz. Tiyatronun alt terimleri perde, sahne, kostüm, replik de nedir? Tiyatronun alt terimleridir.
Küçük bir uyarımız var. Bakalım neymiş? Bir sözcüğün terim olup olmadığı cümlede kullanıldığı yere göre değişmektedir. Hep beraber aşağıdaki örneklere bakalım. Diyor ki cümledeki gerçek, mecaz ve terim yan anlamlı sözcükleri bulalım. Hüseyin doğum gününe gelmediğinden dolayı bana bozuldu. Ne yapmış burada Hüseyin, gerçekten bozulur mu? Aklıma ilk bozulma anlamı bu şekilde mi gelir? Tabii ki de hayır. Ne yapmış burada? Mecaz anlamda kullanmış. Peki kostümler günler öncesinden hazırlanmıştı. Kostüm neyin terimiydi ya da alt dalıydı? Tabii ki de tiyatronun terimiydi. Bu yüzden ne yapıyoruz? Buradaki kostümler terim anlamda kullanılmıştır. Kapının dili bozulmuştu. Normalde dil aklımıza gelen nedir? Bizim konuşmamızı, tat almamızı sağlayan bir organımızdı. Burada hangi anlamda kullanmış? Kapının dilinin bozulduğu, yani gerçek anlamın dışında çok çıkmadan, çok fazla kopmadan yan anlamda kullanmıştır. Pınar bisiklete binerken birden yere düştü. Normalde ne yapalım? Düşmek kelimesi nedir? Bir yerde bir şey yaparken düşmek, yolda yürürken düşmek anlamında kullanılıyor. Yani aklıma gelen ilk anlamda kullanmıştır. Bu yüzden nedir? Gerçek anlamda kullanılmıştır. Hep beraber sorularla devam edelim. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili kelime mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Bakalım. A şıkkına. Akvaryum dibi ince kumlarla kaplıydı. Evet, ince bir tabaka anlamında kullanılmış. Gerçek. Kuşlar bir bulut kümesi gibi gökyüzünü kapladı. Evet, mesela kuşlar ne yapıyor? Hani bir yerden bir yere göç ederken böyle gruplar halinde ilerliyor. Burada da bir sıkıntı yok. Mecaz anlam kullanılmamış. C şıkkına bakıyorum. Memleketimde beni çok sıcak karşıladılar. Sıcak karşılamak, yani aklıma sıcak kelimesi dendiği zaman ilk sıcak karşılanmak mı geliyor yoksa elimi yakacak derecedeki bir sıcaklık anlamında mı geliyor? Tabii ki de elimi yakacak sıcaklık anlamına geliyor. Bu yüzden sıcak davranış nedir? Mecaz anlamda kullanılmıştır. İkinci soruya bakalım. İkinci soruda da diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük, sözcüklerimizin altını çizelim, mecaz anlamda kullanılmıştır. Genç adam gözlerini kapatarak şiir dinledi. Burada mecaz bir anlatım var mı? Gözlerini kapatarak şiir dinliyor. Burada mecaz bir anlatım var mı? Tabii ki de yok. B şıkkına bakalım. Gün battı, dağlar karardı, yıldızlar parladı. Peki burada mecaz bir anlatım var mı? Gün batar, dağlar gün battığı için kararır, yıldızlar ne olur? Parlar. C şıkkına bakalım. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağdı. Burada mecazlı bir anlatım var mı? Tabii ki de yok. D şıkkına bakıyoruz. Satıcının ince davranışı müşteriyi etkiledi. Burada ince davranmak nedir?
Mecaz anlatımla, yani davranışı ince mi yaparsın yoksa ince kelimesi aklıma gelen ilk anlamı böyle incecik. Hani çok kalın değil, kalının zıttı anlamında kullanılır, değil mi? Bu yüzden nedir? Burada ince davranış gerçek bir anlamda kullanılmış mıdır? Tabii ki de hayır, gerçek bir anlamda kullanılmamıştır. Sizler de bana 3. ve 4. soruyu çözerek yanıtlarını mesaj olarak gönderiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.